Her haline güzelsin demiş. Teşekkür ederim. Sağ olun. Gıda ameliyatı oldum. Hiç açmadım ben de, açayım mı? Bu yapışkan bu arada şu şeylik. Aa, çok acıyor lan. Böyle bir şey işte. Yani bunu buradan sıkı yapıyorsun ki çeneyi tutuyor sanırım. Ah. Ne kadar ödedin? Efe ile aranız bozuk mu yazmış biri. Gözüm şu an çok kötü. Tek kafama taktığım tek yer gözüm şu an. Bak bir bu tarafa bakın. Kendi normal hali yüzümün. Gözümün. Bir de bu tarafıma bakın. Gözüm ameliyattan önce böyle oldu. Ondan önce böyle değildi. Nasıl yemek yiyorsun? Yazmış biri. Yavaş yavaş yemek yiyorum. Kendimi zorlamadan. Kendimi zorlamadan yemeye çalışıyorum işte. Ay. Biraz ağrılarım oluyor. Ama idare ediyorum. Elini sürme sürekli demiş. Tamam. Gözümü ne
Anam ben de lole lole sen bakma. Lole lole da sen de lole.